Trafikte sigorta sistemi kökten değişiyor. Zorunlu trafik sigortasında yeni bir dönem başlıyor. İyi sürücünün ödüllendirildiği, riskli sürücünün ise daha fazla prim ödediği bir sistem geliyor.
Yeni düzenlemeyle kötü sürücülerin oluşturduğu maliyet artık tüm sürücülere yansıtılmayacak. Primler sürücülerin kaza geçmişi ve risk durumlarına göre belirlenecek. Yeni araç alımlarında yaşanan prim adaletsizliği de sona erecek.
İyi bir sürücüsünüz. Birinci yıl yüzde beş, dört, beşinci yıla kadar yani beş ve üstü kaza yapmadan kullanan iyi sürücüyseniz sekizinci basamak eklenmişti. Burada da yüzde elli indirim alıyorsunuz demek. Ama tam tersi kötü sürücüsünüz. Arabayı aldınız, iki yıl kaza yaptınız. yüzde elli prim artıyor. İkinci yıl yüzde yüz, üçüncü yıl yüzde yüz elli ve yeni eklenen sıfırıncı basamak, sıfırıncı kademede artı yüzde iki yüz sür primi.
Peki yeni sistemde prim hesaplaması nasıl yapılacak?
Çok iyi bir sürücü İstanbul'da hususi otomobil için yedi bin beş yüz lira gibi öderken trafik canavarı dediğimiz devamlı kaza yapan kötü sürücü kırk beş bin lira gibi, neredeyse altı katı gibi iyi sürücüyle kötü sürücü arasında prim farkı da açılmış oldu.
Bence güzel bir sistem yani. İyi sürücüler ödüllendirilmeli, kötü sürücüler trafik sigortalarında cezalarını çekmeli.
İyi sürücüleri, şey, dikkatli sürücüleri e, ayırmaları lazım. Yani böyle agresif sürücüyle bir olmamamız lazım bizim.
Yeni sistemle trafikte daha dikkatli sürüş ve sigortada da daha adil bir yapı hedefleniyor. Zorunlu trafik sigortasındaki değişiklik bir Ocak iki bin yirmi altı itibarıyla geçerli olacak.